Hepinize öncelikle selamlar ponçikler. Bugünkü videomuzda önerdiğim oyunları e, tanıtacağım. O zaman geçelim. Önerdiğim video Miga. Miga arkadaşlar, Miga'da evler, dükkanlar, marketler var. Para yatırınca daha iyi tabi ponçiklerim. En önerdiğim oyun bu. Bence indirin. Gigabyte az. Üçüncü önerdiğim oyun Süper Chef. Bence bu oyun internetsiz en iyi oyun. Hikayesi çok açıklı. Üçüncü önerdiğim oyun Toca Boca. Bu oyuna ben bile para yatırdım. Parasız, parasızlar eziliyor. Ponçiklerim, Queen'in fanıyım. Evet ponçiklerim, eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Zilini basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Fan, beni, bana fan hesap açmayı unutmayın. Görüşürüz.